Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kıraç Galvaniz Telekomünikasyon Metal Makine İnşaat Elektrik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Firmayı tanıyacağız. Halka arz hakkında bilgiler vereceğim. Hangi aracı kurumların olup olmadığına bakacağız. Size şu uyarıyı da yapayım. Benim hangi aracı kurumlar var veya yok kısmında atlamış olduğum firmalar olabilir. Yani şöyle, ben hangi aracı kurumların olmadığını yazıyorum oraya. Ancak bazen atlayabiliyorum. Eğer siz bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız onaylı izahatnameden veya o gün de olabilir. Ama yani öncesi adım atsanız daha iyi olur. Aracı kurumunuzun olup olmadığını onaylı izahnameden son sayfalara doğru bulabilirsiniz. Eğer bankanızın veya aracı kurumunuzun ismi yazmıyorsa bu aracı kurum, çalışmış olduğunuz aracı kurum bu halka arzda yer almıyordur. Onu da sizlere söylemiş olayım. Daha sonrası paranın nerelerde kullanacağına bakacağız. Taahhütlere bakacağız. Daha sonra bazı kalemler üzerinden 2024 ilk çeyrek 2023 yıl sonunu karşılaştıracağız. Sadece dönem sonu karını, 2024 dönem sonu karını bir tahmin ettim. Bunu da 2023 yıl sonu ile karşılaştıracağım. Fiyat tahminim olacak. Ben bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere videonun içerisinde söyleyeceğim. Tahmini kaç lot düşer? Nasıl başvuru yapabilirsiniz? Yani benim stratejim ne olur eğer katılsaydım? Onu sizlere söyleyeceğim. Evet, firmayı tanıyarak başlayalım. Kıraç Galvaniz sıcak daldırma galvanizleme hizmeti vermek amacıyla 2006 yılında Kıraç Grup bünyesinde Bursa'da kuruldu. Şirket bulunduğu bölgedeki tek sıcak daldırma galvanizleme tesisi olma özelliği taşıyor. Diğer yandan 2010 yılında faaliyet alanını genişleterek çelik otokorkuluk sistemleri imalatı ve montajına başlamış. Ülkenin sayılı otokorkuluk tedarikçisi firmalarından biri haline gelmiştir. Yani şurayı ayrı yazmak gerekmiyor mu? Evet, şöyle daha iyi oldu sanki. Ben bunu Midas'tan aldım. Onu da sizlere belirteyim. Hatta açıklama kısmında bu sunumu da sizler de göreceksiniz. Link olarak paylaşacağım. Dilerseniz sizler de bakabilirsiniz. Evet, halka arz hakkında bilgiye geçeyim. Şirket sermayesini 125 milyon Türk lirasından 170 milyon Türk lirasına çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı %26,47 olacak. Gayet güzel bir halka açıklık oranı var. Halka arz iskontosu ise %27 olacak. Gayet güzel bir iskonto. T1 artı T2 kullanılamayacak. Bunun da nedeni şu. Hisse alır gibi değil. Halka arz kısmından katılacaksınız. Halka arza katıl kısmından 14-15 Ağustos 2024 tarihlerinde talep toplanacak. 24 TL fiyattan halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü, evet burada bir yanlışlık mı olmuş? Aynen, halka arz büyüklüğü 1 milyar TL işte. Piyasa değeri 4 milyar TL. Burada bir yanlışlık olmuş, onu düzelttim hemen. FK'sı 15,32, piyasa değeri bölü defter değeri 1,75. Gayet güzel bir FK'dan bence halka arz oluyor firma, onu da sizlere belirteyim. Katılım endeksine uygundur. Toplam 45 milyon lot halka arz edilecek, herhangi bir ortak satışı bulunmamaktadır. 27 milyon lot yani %60'ının yurt içi bireysel yatırımcıya, 18 milyon lot yani %40'ının yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Hangi aracı kurumlar yok? Alan Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Anadolu Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi ve Anadolu Bank Anonim Şirketi, Galata Menkul Değerler Anonim Şirketi, Strateji Menkul Değerler Anonim Şirketi, TEP Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi ve TEP Anonim Şirketi, Yapı Kredi Menkul Değerler Anonim Şirketi ve Yapı ve Kredi Bankası Anonim Şirketi bu halka arzda yer almıyor. Eğer bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız ve sadece bu aracı kurumlardan birinde hesaplarınız varsa bu halka arzda olan aracı kurumlardan birinden hesap açmanızı size öneririm. Ben de 3-4 tane aracı kurumda hesap var. Ne olur ne olmaz. Ben bu halka arza katılacak mıyım? Yani şöyle diyeyim sizlere, bunun eğer tamam eşit dağıtım olsaydı neredeydi o? Aynen, bunun tamamı eşit dağıtım olsaydı büyük ihtimalle kesin katılırdım. Ancak %60'ı ayrılması hani katılmanın bir anlamı yok. Niye? Yani aslında katılınabilir. Yani 1000-2000 not verir yine. Hani eğer düşük, eğer bekleyebilirim derseniz bir 3-6 ay arası firma bence güzel yerlere gelebilir fiyat olarak da. Ancak ben hani burada paramı değerlendirmeyi istemiyorum açıkçası. Dürüst olacağım. Yani kumar oynayacağım bir nevi. Hani belki benim tahminimden önce de gidebilir belirlediğim fiyata. Videonun sonunda zaten fiyat tahmininde göreceksiniz tahminimi. Eğer yani ben kumar oynayacağım. Bu yüzden de bu halka arza açıkçası katılmayı düşünmüyorum. Ancak fikrim değişebilir. Belki de katılabilirim. 1000-2000 liralık verir zaten. Hani onu da uzun vade portföyümde tutabilirim. Çünkü uzun vade tutulacak bir firmaya sanki benziyor. Bunu zaten bilanço kalemi değerlendirmesinde de daha net kararını vermiş oluruz. Evet, paranın nerelerde kullanacağına geçelim. Paranın %45'i devam eden tesis ve makine yatırımları için kullanacak. Paranın %40'ı işletme sermayesi için kullanacak. İşletme sermayesine güzel bir para ayrılmış. Yani 400 milyon TL bir işletme sermayesine para kullanılacak. Bu hiç iyi değil. Yani %40'ı çok yüksek bir oran. Yani halka arz bunu da fiyatlayabilir. Yani ilk başta hani belki o tavan serilerini görmeyebiliriz. Aracı kurumlar küçük yatırımcıdaki yani bireysel yatırımcıdaki lotları eline aldıktan sonra 3 ay ile 6 ay arasında ondan sonra bir hareket görebiliriz. Ama bu kesin olacak diye bir şey de yok. Belki bir anda gidecek, yani hızlı hızlı gidecek. Yani halka arz olduğu gibi yüksek fiyatları da görebilir.
Veya geri de gelebilir daha da. Bunu piyasa belirleyecek. Evet, paranın %15'i de finansal borçların ödenmesi için kullanılacak. Yani %65'i hiç iyi yere kullanılmıyor. %55'i hiç iyi bir yere kullanılmıyor. Bunu fark etmiş olduk. Evet, taahhütlere geçtiğimizde ise herhangi bir fiyat istikrarı bulunmamaktadır. Bu da kötü. Yani fiyat istikrarı olsaydı hiç yoktan iyidir. İhracatçı payların Borsa İstanbul işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedel sermaye yatırımı yapmayacağını ve bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan satmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Ortaklar payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da satış yapmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Bilançoya göre yorumuma geçelim. Burada söylemiş olduğum gibi videonun başında bazı kalemler üzerinden tahmin yapacağım. Ve bunu 2023 yıl sonu ile karşılaştıracağım. Sadece dönem sonu karını yıl sonu tahmin edip 2023 yıl sonu ile karşılaştıracağım. Bunu da tekrardan belirtmiş olayım. Evet, dönem varlıklara geçelim. 2024 ilk çeyrek dönemi dönem varlık 1 milyar 15 milyon 626 bin 767 TL gelmiş. 2023 yıl sonunda ise 873 milyon 767 bin 108 TL gelmiş. Yani burada %16'lık bir artış görüyoruz. Duran varlıklara baktığımızda ise 2024 ilk çeyrek dönemi duran varlık 1 milyar 97 milyon 313 bin 916 TL'dir. 2022-12 döneminde ise 1 milyar 87 milyon 160 milyon 862 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık %1'lik bir artış görüyoruz. Evet, dönem varlıklar enflasyon aşağısında kalmış ancak son zamanki dönem varlıklar, duran varlıklar baktığımızda halka arz olan firmaların yani bir azalma da yok. Bir çok düşük, yani evet düşük bir artış var ama yine de artmış. Ben firmaya açıkçası tebrik ediyorum. Bu konuda güzel bir, yani son firmalara baktığımızda güzel bir dönem varlıkta duran varlık bizi karşılıyor. Evet, kısa vadeli yükümlülüklere bakalım. 2024 ilk çeyrek dönemi kısa vadeli yükümlülük 499 milyon 434 bin 43 TL gelmiş. 2023 12 döneminde ise, yani 2023 yıl sonunda ise 501 milyon 699 bin 272 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık %1'lik bir azalma görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere geçtiğimizde ise 2024 ilk çeyrek dönemi uzun vadeli yükümlülük 319 milyon 792 bin 938 TL gelmiş. 2023 yıl sonu döneminde ise 327 milyon 725 bin 746 TL gelmiş. Yani burada %2,5'luk bir azalma görüyoruz. Firma kısa vadeli yükümlülüklerini azaltmış. Yani bu enflasyon ortamına rağmen yani %1'lik bir azalma bile hiç yoktan iyidir. Gayet güzel. Yani çok güzel denmez ama güzel bir kısa vadeli yükümlülüklerin azalması. Uzun vadeli yükümlülüklerde %2,5 azalmış. Keşke kısa vadeli yükümlülük daha fazla azalsaydı. Uzun vadeli yükümlülük daha az azalsaydı buna göre. Ancak uzun vadeli yükümlülükte 2,5 azalması gayet güzeldir. Hiç yoktan iyidir. Firmanın açıkçası Kısa vadeli borcu ile uzun vadeli borcu birbirine yakın yüzdelik bazda. Hani bazı firmalar var mesela görüyorduk, atıyorum 3 milyar. Kısa vadeli borcu, uzun vadeli borcu 250 milyon. Ya bu riskli mesela. Ancak bu firmada öyle bir şey yok. İki borç da birbirine yakın ve borçları az. Yani çok yüksek bir borç değil. Tabii bu firmanın cirosuna, gelirine o da önemli. Öz kaynaklara geçtiğimizde ise 2024 ilk çeyrek dönemi öz kaynak 1 milyar 293 milyon 713 bin 702 TL gelmiş. 2023 yıl sonu dönemi ise 1 milyar 131 milyon 502 bin 952 TL gelmiş. Yani burada %14'lük bir artış görüyoruz. Yani hiç yoktan güzel bir artış. Son zamanlarda öz kaynakların firmalarda, halka arz olan firmalarda çok artmadığını sizler de gördünüz zaten. Hatta bazılarında azaldı, bazılarının çok, yani %1 bile değil artışı. Öyle diyeyim. Firmalar vardı. Dönem karına geçtiğimizde ise 2024 yıl sonu dönemi dönem karı tahminim 247 milyon 531 bin 121 TL'dir. 2023 yıl sonu döneminde ise 168 milyon 187 bin 149 TL gelmiş. Yani burada %47'lik bir artış bekliyorum. Yani o dönemki enflasyona göre büyük ihtimalle bilançosu Mart gibi gelecek. 2025 Mart gibi gelecek. Yani enflasyonun, o dönemki enflasyonun ya üstünde oluyor ya çok az bir üstünde oluyor veya enflasyona denk oluyor tahmini enflasyona göre. Onu da söylemiş olayım. Fiyat tahminime geldiğimizde ise kendi tahminlerime göre hisse fiyat tahminim 60 TL'dir. Yani burada %150'lik bir artış beklerim. Bu tahminim 3 ay geçerlidir. Yalnız burada şöyle bir şey var. Hemen hareketlenmeyebilir. Yani ikinci ay ile üçüncü ay arası da bir hareket gelebilir. Ben ikinci ay ile üçüncü ay arası bir hareket bekliyorum aslında. Hani ilk aylar pek bir hareket beklemiyorum firmada. Öyle hemen bir 60'ı göreceğimizi düşünmüyorum. Bir harekette beklemiyorum. Kaç lot düşer? Ben bu halka arzda 300 bin kişinin katılmasını bekliyorum için 89-90 lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Ancak 400 bin kişi katılır gibi 100 lot talepte bulunurdum eğer bu halka arza katılacak olsaydım. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.